Değişik yaklaşımları bir araya getirerek liderlerin ve organizasyonların farkındalıklarını arttırmaya, esneklik ve dayanıklılık alanlarını genişletecek araçlar ve yaklaşımlar sunmaya, sürdürülebilir değişim için süreçler üretmeye özen gösterir. Yaşamda benzerlikleri onurlandırmanın, farklılıklara saygı duymanın ve çeşitliliklerin buluşmasıyla zenginleşmenin kıymetine değer verir.
Kütüphanesine
Her şeyi kütüphaneye mi atmış yani? Evet, tamam. Şu mu bizimki?
Açınca direkt oraya geliyor, evet.
Eczacılık eğitimde kullanılabilecek bir sanal gerçeklik uygulaması geliştirdik ve bu uygulamanın çeşitli boyutlardan etkisini incelemeye çalıştık. Aslında akademik bir çalışma, akademik bir proje ama bu projenin tabii teknoloji olarak da bir çıktısı söz konusuydu. O çıktıyı buraya getirdik bugün. Çünkü o proje kapsamında öncelikle bir yazılım geliştirmemiz gerekiyordu. Diyalog temelli, etkileşimli bir senaryonun gerçekleşmiş olduğu ve eczacılık eğitiminde kullanılabilecek bir yazılım söz konusu. Bu yazılım özellikle sanal gerçekliğin öğrenme ve öğretme süreçlerinde kullanımına ilişkin çok önemli bulgulara ulaştırdı bizi. Ama yanı sıra eczacılık eğitiminde yine kullanılabilecek bir öğretim teknolojisi üretmiş olduk. Bu yazılımda özellikle eczacılık öğrencileri sanal gerçeklik kasklarını taktıkları anda bir eczane ortamında ya da bir hastane ortamında bulabiliyorlar kendilerini ve daha önceden hazırlanmış bir senaryo bağlamında çeşitli kararlar alıp bu kararların sonuçlarını sanal gerçeklik ortamında canlı canlı deneyimleyebiliyorlar. Ayrıca iki parçadan oluşan bir yazılım söz konusu. Biz sadece sabit bir senaryonun izlenmesi değil, sonradan da senaryo eklenebilir bir teknoloji geliştirmek istedik. Bu yüzden bir senaryo geliştirme aracımız var. Eczacılık alanında eğitim veren hocalar ya da bu alanda yüksek lisans ya da doktora eğitimine devam eden öğrenciler senaryo geliştirme yazılımını kullanarak kendi senaryolarını üretip sanal gerçeklik ortamında kendilerinin ya da bir başkalarının bu senaryoları deneyimlemelerini sağlayabilecekler. Sanal gerçeklik kaskını takan kişi o an seçmiş olduğu senaryo bağlamında kendisini bir eczanede bulabiliyor, bir hastanede bulabiliyor ya da bir eczacı olarak kendini bir parkta biriyle diyalog halinde bulabiliyor. Bu tamamen senaryo geliştiren kişinin inisiyatifine bağlı. Aynı zamanda karşı hasta görünümündeki kişinin karakteri, avatar dediğimiz o kişiyi sanal olarak temsil edecek Görüntüyü de kendisi seçebiliyor. Dolayısıyla aslında belli bir ortamda bulmak zorunda değil kendisini. Senaryoyu geliştiren kişinin verdiği karara göre ortam, kişiler ve diyaloğun akışı, diyaloğun bağlanacağı yer ki farklı noktalara bağlanabiliyor etkileşimli bir senaryo bağlamında değişebiliyor diyebiliriz. Bu projede aslında amaçlanan şey bir takım akademik bulgulara ulaşmak. Biliyorsunuz sanal gerçeklik teknolojisi her geçen gün ilerliyor ve Metaverse diye bir kavram kapımızda. Biz şimdiden bu tarz çalışmalar yaparak özellikle kapsayıcı sanal gerçeklik ortamlarının gelecekte ne gibi yararlar sağlayabileceğini, ne gibi sınırlılıklara sahip olduğunu, ne gibi fırsatlar doğurduğunu ya da ne gibi tehditler oluşturabileceğini bilmek adına şimdiden akademik çalışma yapıyoruz. Bu proje aslında bu tarz bulgulara ulaşmaya götürecek bir araç bizim için. Aynı zamanda da bu çalışmaların bir ürünüdür diyebiliriz. Sanal gerçeklik teknolojisi gelişmeye devam edecek ama biz de bir yandan bu teknolojinin yararlarını, sınırlılıklarını, beraberinde getirdiği fırsatları, tehditleri takip edebilmek adına, akademik olarak takip edebilmek adına bu projeleri devam ettireceğiz. Bu bizim için ilk adımdı diyebiliriz. Sonraki adımlar daha kapsamlı, daha detaylı, daha farklı boyutlarını ele alacak şekilde gelecektir diye düşünüyorum. Ama biz tarafından, ama başka akademisyen arkadaşlarımız bu işin peşini bırakmayacak. Çünkü yakın geleceğimiz bunlarla dolu görünüyor. Bunlarla ilgili bulgulara, bilgilere şimdiden ulaşmalıyız. Hiç şey yapsana, o çevredeki nesnelerle etkileşim kursana mesela.
Sadece masanın üstündekilerle etkileşimim var.
Belliydi yalnız İngilizcesi. Tamam, sıkıntı yok.
Görmüyorum hocam böyle. Şu an morg gibi bir odadayız. Bir tane insan var ve masanın üstünde etkileşime girebildiğim nesneler var. İlk yardım çantası, küp ve ilaç kutusu gibi. Lavabolar var ve duvarlarda eşyalar falan var.